Selamun aleyküm.
Benim adım Azrail. Şu anda top oynamaktan geldik.
Aynen.
Evet, beni çok güzel.
Bu Ege Havli.
Havliyim. Dur lan ışığı açayım.
Bu arada şey. E, Ege dur bir dakika.
Hazır.
Şampiyonluk mücadelesi açtım iki dakika.
Gördü gördük gördü. Hadi.
Ya Ege niye gir?
He.
Bak bir daha öyle bir şey yapmam. Çünkü bunu ben ilk ortaokul grubuna atacağım.
He iyi o zaman.
Aynen.
He. İyi.
Bak rozetleri de göstereyim.
Mal ortaokul grubumuz yok ki bizim.
Rozetler böyle benim kendi
Tam dört B'ye dağıt.
dört B'ye de atacağım.
Bak paslı oynayalım. Çünkü morukluk oluyor o zaman passız oynayınca.
Morukuyu. Dur bana pas ver, ultim var. Ölümsüz olurum.
Git biraz ileri de.
Tamam şimdi ver ver.
Bas! Ve koydum.
Şimdi beni evet. E Asya.
Bıraktım.
Kim? Easy dedim.
Hı.
Easy küfür mü?
Hı hı. Kolay değil. Ama olsun.
Kolay küfür mü Ege?
Değil. Ana, ana sen yani ki.
Dur.
Ve gol. Trick shot atsana.
Trick shot denedim olmadı.
İyi pok yedin, ne diyeyim.
Ege ya bak gruba atacağım. Ege onu öldüremiyorsan seni arkadaş. Onu gol.
Dur oturun.
Kanka gol atabilirdin sen ya.
Bekle bekle. Aman nasıl moruk, korktum senden.
Ege'ye bak doğru düzgün şey.
Tamam tamam.
Ha kamera burada. Dur bekle. Heh, kamera burada dursun. Göremiyorum şu an Ege, kameraya bak. Ege kameraya bak. Kamera ortada. Bir saniye hiçbir şey göremiyorum.
İyi. Oy!
Double kill.
Harbi. İşte senin ortaokulun benim Watson yaşım biliyor mu?
<laughs> Kanka onu, onu yapmasaydın iyiydi.
Al topu kanka. Bekle, adamlarla oynayak.
Hayır gol yedik. Ege onu öldürsün. At ulti aksesuar.
Oy.
Ege kendi kalene atamıyoruz gerçi kendi kalemize. Doğru. Kendi kalemize atmak olsaydı ben olmasaydım kendi kalemize yemiştik.
Al.
Yalnız bir dakika bu adamlar ne yapıyor? İş ultisi de olmaz. Kötü oldu ya.
Kanka Cafer senin.
Kanka Cafer'i ben çok severim. Kendisi e, sevip saydığım bir arkadaşımdır. Serseriye karşı fört şapkalı. Hangisi sence?
<laughs> Öldüm ama maçın başına ilk defa öldüm. Of.
Bekle ben ben de hiç ben hiç ölmedim.
Şu baş parmak işaret parmağının arasına girerse.
Ay atıyordum ya.
Bak öyle durumlarda trick shot dene.
Yeniyoruz ki. Bunu yapmazsam olmaz kanka.
Aga be.
Sen de yap.
Bu maç kötü oldu. Kısa bitti. Ama yani uzun bitti. O yüzden bir daha.
Kanka zaten bir maç atacaktım.
Bir maç daha girelim. Bir maç daha girelim. Kapat videoyu, işte gene başlat.
Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Görüşürüz.